Büyük Plan kanalından selamlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın seçim gecesi, Rum lider Hristodulidis'in aramasını kabul etmeyerek, Sayın Erdoğan'la görüşmeden konuşmayacağım, dediğini belirtti. Yavuz Donat, bugünkü köşe yazısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçlandığı akşama dair önemli bir durumu gündeme getirdi. Donat, bugüne kadar yazılmadığını belirttiği olayın, özellikle Kıbrıs Rum kesimi ve Rum Cumhurbaşkanı Nikos Hristodulidis tarafından bilinmesi gerektiğini ifade etti. Tufan Erhürman seçim sonuçlarının açıklandığı akşam düzenlediği basın toplantısının hemen ardından Kıbrıs Rum kesimi lideri Nikos Hristodulidis tarafından arandı. Ancak Erhürman, telefonu açan görevliye bağlamayın talimatını vererek, çevresindekilere Türkiye ile Sayın Erdoğan'la bizzat görüşmeden Nikos Hristodulidis ile konuşmayacağım dedi. Yavuz Donat, bu olayın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tufan Erhürman'ı arayarak tebrik ettiğini belirtti. Ki liderin görüşmesinde temel konularda karşılıklı mutabakat sağlandığı ve Türkiye'nin desteğinin yinelendiği aktarıldı. Yazıda, Tufan Erhürman'ın bu görüşmeden birkaç gün sonra Rum Cumhurbaşkanı Nikos Hristodulidis'i aradığı bilgisine yer verildi. Hristodulidis'in tebriklerini kabul eden Erhürman, Rum liderin acil buluşma talebine ise size daha sonra döneceğim yanıtını verdi. Donat, Erhürman'ın bu sözlerinin arka planını Ankara'ya gitmeden, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmeden, Rum kesimi ile diyaloğa girmeyeceğim mesajını taşıdığını ve bu tavrın net bir diplomatik duruş olduğunu vurguladı.